Merhabalar dostlar, arkadaşlar bugün yirmi altı Mart iki bin yirmi beş. Peki endeksimiz ne oldu? Endeksimiz sıfır nokta altmış sekiz değer kaybetti. Peki en çok değer kaybeden hangisi? BIST otuz hisseler arkadaşlar. Bakın daha düne kadar son üç gündür yanlış hatırlamıyorsam, daha doğrusu üç gündür demeyeyim, son iki gündür pazartesi salı arkadaşlar ciddi anlamda BIST yüz endeksine ve tüm endekse göre ciddi anlamda yukarı doğru çıkan endeksimiz bugün biraz düzeltme yaptı. Tabi bunun etkisi de cuma günü nakit parası elinde bulunsun, bulundurmak isteyenler için, biliyorsunuz bugün satış yaparsanız cuma günü nakdiniz cebinize giriyor. Bu yüzden bir de bunun arkadaşlar şey günü var. E, Cuma günü yanlış hatırlamıyorsam var. Orada da daha doğrusu bugün, evet bugün arkadaşlar açığa şeyden kredi işlemlerden kapatmak isteyenler de olabilir. Bu yüzden arkadaşlar e, endeks biraz düştü bugün beklentimiz dahilinde. Peki en çok ne yükseldi arkadaşlar? Bakın yan tahtalar BIST yüzden, bakın BIST tümden arkadaşlar, tüm endeksten BIST yüzü çıkardığımız zaman yüzde sıfır nokta seksen sekiz artı. Bakın endekse göre neredeyse yüzde bir buçuğa yakın artı da arkadaşlar yan tahtalar. Onu da söylemekte fayda var. Peki baktığımız zaman arkadaşlar hangi endeksler daha çok artmış, hemen ona hızlıca bakmaya çalışalım. Gördüğümüz kadarıyla en çok yükselen endeks şu anda kiralama ve faktoring şirketleri yüzde beş nokta altmış sekiz olarak karşımıza çıkıyor. En çok dikkat çekenimiz şu anda bu. Onun dışında baktığımız zaman bilişim sektörü iki nokta kırk bir, inşaat sektörü de iki nokta yirmi olarak karşımıza çıktı. Bankacılık arkadaşlar şuradaydı. yüzde iki nokta sıfır dokuz eksi de kapattı gözüküyor. Bugün en çok değer kaybedenlerden bir de kim varmış? Sigorta şirketleri yüzde iki nokta altmış dört değer kaybetmiş. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.